Yok bir şey.
O gün annemle babamın 30. evlilik yıl dönümüydü. Ama babamın günü hiç de iyi başlamadı.
Selamünaleyküm köleler.
Vay, aleykümselam.
Hoş geldin.
Günaydın Ali Rıza Bey.
Vay, aldın mı arabayı?
Herhalde. Ev içinde krediye başvurdum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Helal olsun.
Size de hayırlı uğurlu olsun.
Anlayamadım.
Bulgaristan'a yapılan hayali ihracat işinde götürmüşsünüz malı.
Ne malı?
Aşk olsun Ali Rıza Bey. Numara yapmayın şimdi.
Neden bahsettiğinizi anlayamıyorum. Terbiyeli konuşun.
Helal olsun. Tabii ikramiyeyi alınca bildiklerinizi unuttunuz. Tamamen hayali yani. Güzel.
Ne diyorsun sen be adam? Ne hayali, ne ikramiyesi?
Ali Rıza Bey, Ali Rıza Bey durun.
Ha? Ne ikramiyesi, ne?
Durun yapmayın.
Ha? Ne ikramiyesi?
Sakin olun. Ne olur.
Bırak!
Ali Rıza Bey durun.
Bırak! Sen de bu çarkın içindesin. Bana ahlak nutukları atıp paraları götürdün. Asıl senin gibilerden korkmak lazım. Hayali ihracat yaptığınızı, senin de bu işleri kitabına uydurduğunu herkes biliyor. Siz hamuruyla götürürken iyi, biz ucundan sebeplenince kötü. Çekil be.
Ali Rıza Bey. Ali Rıza Bey bir şey oldu. Ali Rıza Bey. Doktor çağırın ne olur. Ali Rıza Bey. Ali Rıza Bey. Kaç?
13-10.
Düşmüş. Vallahi çok korkuttunuz bizi.
Eve haber vermediniz değil mi?
Vermedik, merak etmeyin.
Şimdi nasılsınız?
İyiyim. Sağ ol.
Hadi geçmiş olsun.
Eve gidip bir güzel dinlenin.
Muzaffer Bey şirkete dönmüş müdür?
Hafta başına kadar dönmez o.
Yine de Leman Hanım'a bir soralım.
Leman Hanım da yok. Hastaymış.
O da hafta başına kadar dönmez.
Bir hafta kalalım.
İşler ne olacak?
Benden önemli mi?
Şu an hiçbir şey senden daha önemli değil.
Babam o akşam her zamankinden biraz geç geldi.
Bütün gece neşeli olmaya çalıştı. Fakat gözlerinde yine o hüzün vardı.
Babam kime kızdı abla?
Bilmiyorum Ayşe'cim.
Sen de bu çarkın içindesin. Esas senin gibilerden korkmak lazım. İkramiyeyi alınca her şeyi unuttun değil mi? Sen de bu çarkın içindesin.
Hayriye! Hayriye Hanım! Hayriye! İkramiyeyi geri vereceğim.
Aman Ali Rıza Bey, bir ipsizin lafıyla hareket edilir mi hiç?
Amanım amanı yok. 3 kuruş için itibarımı zedeleyemem ben. Nereye koyduysan ver. Yarın iade edeceğim.
Ben o parayı harcadım.
Ne?
Çocuklara üst baş aldım. Dediğin gibi 3 kuruş. Yetmedi bile.
Faizdeki parayı bozar iade ederim ben de.
Vadesine 5 gün kaldı, bozma. Yani senin paran, sen bilirsin tabii.
Neler olduğunu daha sonra annemi sıkıştırarak öğrendik.
Ertesi gün babam önce bankaya uğradı, sonra işe gitti. Parayı bir an önce iade etmek istiyordu.
Benim saatim mi ileri?
Sonunda o da ortama uydu.
Muzaffer Bey şirkette değil. Dışarıda bir toplantıya gitti. Leman Hanım da hastaymış.
Ya.
Size de bir bayan misafir geldi.
Bana mı?
He. Toplantı odasında bekliyor.
Babam sürprizlerden hiç hoşlanmazdı.
Makbule Hanım?
Merhaba Ali Rıza Bey.
Merhaba. Otur otur. Hayırdır? Leman'a bir şey olmadı inşallah.
Leman'ın durumu çok kötü Ali Rıza Bey.
Ne oldu?
Muzaffer Bey bizi mahvetti.
Ne?
Leman'ı baştan çıkarmış. Bin bir vaatle kandırmış kızımı.
Herkesin bildiğini babam Leman'ın annesinden öğrendi.
Leman dün gece sancılandı. Apar topar hastaneye götürdüm.
Nesi varmış?
Af buyurun, çocuk düşürdü. Ne olacak bu kızın hali? Bize bir akıl verin Ali Rıza Bey. Ne olur. Siz de evlat sahibisiniz.
Bilemiyorum Makbule Hanım. Bilemiyorum.
Muzaffer Bey sizi dinler. Bir lafınızla işe aldı Leman'ı.
Almaz olaydı. Muzaffer Bey'le konuşurum.
İnşallah.
Üzülme.
Babam kendi derdini unuttu. Leman'ın düştüğü durum onu çok üzmüştü. Aynı saatlerde Şevket'in beklediği haber evimize ulaştı.
Şevket Tekin?
Evet benim.
Buyurun, bu size gelmiş. Lütfen şuraya bir imza alayım. Teşekkürler, iyi günler.
Teşekkürler. Anne! Anne!
Ay ne oluyor?
Geldi.
Deprem oldu sandım.
Sınav sonucu geldi.
Aa, gözün aydın.
Açsana abi. Gözün aydın, açsana. Açsana. Hadi aç.
Tamam açıyorum açıyorum.
Evladım hadi.
Ay heyecan yaptı. Ben açayım mı?
Aa, Allah'ım.
Ben açarım.
Aç oğlum hadi. Of. Hadi.